Bir puan kaldı. Çok güzeli seçer misin? Çocuklarımız en azından.
Doğu, Ege hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk efendim.
İlişki içindesiniz dizide ama tuhaf tabii ilişki. Niye olmuyor?
İlişki içinde değiliz abi. İliş, benim mücadelem var.
Evet yani bir, bir...
Aslında hani o üniversiteyi çoktan bitirmiş. Bizim bölümde hoca olmuş.
Evet.
İmkansız bir aşkın şeyiyim ben. Savaşçısı diyebiliriz.
Ege peki sence neden?
Olmuyor mu?
Evet yani ne bu direnç?
Zeynep bence çok haklı. Kavga etmem diyor, full kavgada. Öğrencilerin önünde küçük de düşürüyor onu. Tatsız bir adam. Sinirlendiriyor kadını.
Tatsız da değildir ya.
Tatlıymış once upon a time. Artık pek tatlı değil bence Zeynep için.
Aa, ay, ay.
Ama Zeynep için böyle.
Zeynep'im, Zeynep'im yapma.
Aa.
Ege.
Ege, Doğu için ideal sevgiliyi yaratmanı isteyeceğiz. Bir görücü usulü için.
Hı hı.
<laughs> İlk özelliği sabırlılık olsun dedim.
on birim hakkınız var.
On.
on birim. Her özelliğin yanında da kaç birime mal olduğu yazıyor.
Hı.
Evet.
Oho, kafamıza göre seçeriz. On birimde ben hepsini doldururum ya.
Ay ben iki ile başladım. Sabırlı dedim.
Tamam.
Laf sokmalı oldu gibi oldu.
Olsun.
Ama hani görücü usulü ve ben senin teyzengilim ya.
İdeali bulacaksın illa ki yani.
Güzel bir ilişki istiyorum senin için.
Doğru. Hemen üç yıl, iki yıl sonra da çocuklar ortada kalıp şey olmasın.
Evet, evet. İki. <laughs> Sabırlı iki.
Tamam.
Peki.
Hmm, anlayışlı iki.
Bak işte ya. Aynı damardan girdi, oradan devam ediyor ya.
Ay dur ama dur. Dört puandayım. Her zaman destekçi.
Bana.
Altı.
Bana mı? Tamam.
Ama her başarılı erkeğin arkasında
Ya her zaman destekçi ben istemem biliyor musun?
e, ben seçiyorum, sana ne canım, Allah Allah.
Tamam, doğru doğru. Tamam. Niye bilmiyorum, yanlış bir şey yaptığında da ne yapıyorsun sen dese mesela biri iyi olur.
Ama der, der sana. Sen merak sana, <laughs> sana söyler.
Ha, ha, ha.
Ha. Ben sana entelektüel birini diliyorum.
Bence de. Beni de eğitir.
Biraz gelişimine şey tanır.
Tamam. Bir puan kaldı. Çok güzeli seçer misin? Çocuklarımız en azından, çocuklarımız en azından.
<laughs> Bir noktada şansları çok güzel olsun.
Hı? Tamam.
Peki şimdi
Nasıl benim e, ideal eşim? Nasıl?
Doğu senin için görücü usulü olarak şöyle bir hanımefendi geldi. Sabırlı, anlayışlı, her zaman destekçi, entelektüel ve çok güzel.
Tamam.
Sen böyle bir hanımefendiyle izdivacına evet diyor musun?
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Cesur olmasına ya gerek yok. Empatik. Empatikle anlayışlı çok benziyor. Şey etmem. Yardımsever. Biz de düşkün müyüz anasını satayım? Yardımsever de. Yardımsever sanki şey miyim? Yok, güzel ya. Çok iyi seçti. Ege, alkışlıyorum Ege'yi.
Çok güzel seçtin bana. Teyzem ya, benim teyzem.
Ege için Doğu, evet, ideal sevgiliyi oluşturacak.
Seçeceğim. Bak net bir şekilde ben de anlayışlıyı koyarım. Oyuncu kız, bazı düzenleri var. Ona göre anlayışlı olmak zorunda. Doğru mu hoppa mıyım?
Doğrusun.
Çikko muyum, bonbon muyum?
Bonbonsun da.
Bonbonum. Anlayışlı olacak bir. İkincisini söylüyorum. Çok açık konuşacağım şu anda. Yanlış anlama. yüz otuz plus I Q şart.
Teşekkür ederim, beni tanımışsın.
Evet. Çocuklarınızın zeki olması için ortalamayı yükseltir.
Terbiyesiz.
Bir kere bana şey demişti. Ben bir oyunu anlatıyordum. Dur anlatma, bir kere daha oynayayım. O zaman olacak. Şu an anlatma o duyguyu falan. Yani sinir oluyor yani bir şey anlattığı zaman. Ee, zekasını hakaret gibi an- algılıyor yani. Sorumluluk sahibi olsun.
Olsun.
Köpekler var. Bu kız bakamaz edemez. Hayvanlar yol şeyde kalır, aç kalır. Sorumluluk sahibi olsun, çocuklar var. Kaç ettik? Yedi mi?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bir puan bana fazladan verir misin? Kızın mutluluğu için diyorum. Bir puan. Şuraya kadar geldik bak.
Peki.
İyi dinleyici ve nazi'yi alacağım ikisini birden. on bir edecek. İyi dinleyici şart. Anlatır bir şeyler diye düşünüyorum. Ve nezaket de şart. Ege kökenli bulmuşsun. Nazik davranman gerekir.
O zaman sana bir puan verdiğim için Ege'ye de bir ekstra puan veriyorum.
Hayvan gibi. Humble.
Ben de o ekstra bir puanımı
Bir puana çok fazla bir şey yok. Alçak gönüllü ve nazik.
alçak gönüllüyü ekleyeceğim.
Alçak gönüllü bana karşı doğru.
Yani bu ilişkide en azından biri.
Doğru. <laughs>
Ege, Doğu dedi ki ya sana ideal kişiyi bulduk görücü usulünde.
Hı hı.
Anlayışlı, çok iyi bir dinleyici, sorumluluk sahibi, yüz otuz üzeri I Q'su olan ve nazik biri dedi.
Evet. Hı hı.
Kağıt üstünde bu izdivaca evet der misin?
Dedim zaten, o benim eşimi tarif etti bence.
Doğru diyor, seçtim.
Tamamım, teşekkür ediyorum Doğu. Vallahi.
Çok teşekkür ederiz ikinize de.
Bravo! Ege Hanım, alkışlıyorum.